Hepinize merhaba. Suna Erdoğan YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size havlu kenarı ve uç danteli modelini göstereceğim. Yapımına başlayalım. Şöyle güzel bir ipim var. Şöyle markasını da göstereyim. Bu şekilde. Şöyle kalınlığını da göstereyim. Evet, ipim bu şekilde. Hemen başlayalım. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde ipimi biraz uzun bırakıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ve 20 tane zincir yapıyoruz bu şekilde. Evet, toplamda 20 tane zincir yaptım. İlmek aldım. 1 2 3 dördüncüye. Dördüncüye bu şekilde ikili trabzan yaptım. Zincirimle birlikte 2 tane oldu. Tekrar sıradaki yere yapıyoruz. Bu şekilde 3 oldu. Sıradaki yere 4 oldu. 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15 tane. 15 tane zincirimle birlikte ikili trabzan yaptık. Şimdi ilmek aldım. Hemen yan tarafa 1 aynı yere ikinciyi, aynı yere üçüncüyü. Arada 2 veya 3 zincir yapalım, 2 yapalım. Aynı yere tekrar 3 tane ikili trabzan. 1 2 3 tane yaptık. 1 2 3 zincir yapıp çeviriyorum modeli. Şimdi hemen buraya yine 3 tane ikili trabzan. 1 2 ve 3. Tekrar 2 veya 3 zincir yapalım. Aynı yere tekrar 1 2 ve 3 tane yaptım. Şimdi 1, evet, bir zincir yaptık. 2 3 zincir yapıyorum. İlmek aldım. Şimdi buradan itibaren sayıyoruz. 1 2 3 4 5 6.ya. Tekrar sayalım. 1 2 3 4 5 6.ya. İkili trabzan yapıyorum. 1 2 zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar yapıyorum. İpiniz ince ise zincir sayılarını birer tane artırabilirsiniz. 2 3 zincir yapıyorum. İlmek aldım. Burası yaptığımız yer 1 2 3 4 5 6.ya. İkili trabzan. 1 2 zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar yapıyorum. Evet. 1 2 3 zincir yapıyorum. 1 2 3 4 5 tane atlıyorum. Son buraya 2 zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar. Bu şekilde 1 2 3 zincir yapıyorum. Çeviriyorum. Buraya ikili trabzan. Zincirimle birlikte 3 tane oldu. 2 zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar 3 tane ikili trabzan.
Bir zincir yapıyorum. Buradaki boşluğa sabitliyorum. Tekrar bir zincir. Buraya geçiyorum. 3 tane ikili trabzan. 2 zincir yapıyorum. Aynı yere 3 tane ikili trabzan. Bir zincir yapıyorum. Buraya sabitliyorum. Bir zincir, tekrar aynı işlemi yapıyorum. Evet, 3 tane ikili trabzan, bir zincir, buradaki boşluğa sabitliyoruz. Bir zincir yapıyorum. Buradaki trabzanın üstü üzerine bu şekilde 1, 2, 3. Tekrar zincir boşluğuna 1, 2 ve 3. Burada tekrar 2 zincir, aynı yere tekrar 3 tane ikili trabzan. Bu şekilde tekrar 3 zincir yapıyorum, çeviriyorum. Zincir boşluğunda 3 tane ikili trabzan. 2 zincir yapıyorum. Buraya tekrar 3 tane. 3 tane yaptık. Tekrar trabzanların üzerine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane trabzan yaptık. Tekrar 3 zincir. Buraya zincir boşluğuna ikili trabzan. 2 zincir, aynı yere tekrar ikili trabzan. Bu şekilde. Evet, tekrar devam edelim. 1 2 3 zincir, ilmek aldım. Buraya ikili trabzan, araya 2 zincir yapıyoruz. 3 de yapabilirsiniz. Yine ikili trabzan. Tekrar 3 zincir, ilmek aldım. Buraya tekrar 1, arada 2 zincir, aynı yere tekrar 3 zincirle dönüyorum. Buraya tekrar 2 zincirimle birlikte 3 oldu. 2 zincir yapıyorum. Buraya tekrar 3 tane ikili trabzan. Bir zincir buraya sabitliyorum. Tekrar bir zincir buraya, aynı işlemleri tekrarlıyorum. 3 tane ikili trabzan. Evet, sonuncuyu da yapalım. Bir zincir yapıyorum. Buradaki boşluğa sabitliyorum. Tekrar bir veya iki zincir yapıyorum. Trabzanların üzerine. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. Zincir boşluğuna geldim. 3 tane de buraya yapıyoruz. 1, 2 ve 3 tane de buraya yaptık. Evet, 3 tane de zincir boşluğuna yaptık. 2 zincir. Aynı yere tekrar 3 tane. 1, 2 ve 3. 3 zincir dönüyorum. 1, 2, 3 tane ikili trabzan. 2 zincir. Aynı yere tekrar. 1, 2, 3 tane yaptım. Şimdi trabzanların üzerine birer tane yapıyoruz. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şimdi tekrar 3 zincir, ikili trabzan, buradaki zincir boşluğuna 2 zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar 3 zincir yaptım. Buraya geçiyorum. 2 zincir, aynı yere tekrar 3 zincir yaptım. Evet, tekrar 3 zincir yaptık, ilmek aldık. Buraya ikili trabzan, 3 zincir, aynı yere tekrar 3 zincirle dönüyorum. Evet, ikinci sıramızı tamamladık. Üçüncü sıramızdayız. Buraya tekrar ikili trabzan, zincirimle birlikte 3 tane oldu. 1, 2, 3, 4 zincir yapıyorum. 4 zincir yaptım. Buraya böyle sabitliyorum. İlmek aldım. Tekrar buraya 1, 2, 3. Evet, üçüncü son sırada bu şekilde olacak. Bir zincir buraya sabitliyorum. Tekrar bir zincir buraya geçtim. 1, 2, 3, 4 zincir buraya sabitliyorum. 1, 2 ve 3. Bir zincir buraya sabitliyorum. Bir zincir, zincir boşluğuna yine 1, 2 ve 3. 4 zincir üzerine sabitledim. Tekrar 1, 2 ve 3. Bir zincir yaptım. Buraya zincir boşluğuna sabitledim. Tekrar 2 zincir trabzanların üzerine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. İlmek aldım. Zincir boşluğuna 1, 2 ve 3. 2 zincir, aynı yere 3 tane. 1, 2 ve 3. Evet. Bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi buradaki birinci sıranın aynısını burayı yapacağız. 3 zincirle çeviriyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar 2 oldu. Bir tane daha yapıyorum. 3. 3 zincir. Dediğim gibi 4 de yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya. 2 zincir aynı yere. 3 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya. 2 zincir aynı yere. 3 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya. 2 zincir aynı yere. 3 zincirle dönüyorum. Evet, modelimiz bu şekilde. İkinci parçaya başladık bile. Evet, diğer taraftaki işlemlerin aynısını yapıyoruz. Buradaki şimdi ikinci sırayı yapıyoruz. Bir zincir, bir ileriye, boşluğa sabitledim. Bir zincir, tekrar aynı işlemleri yapıyorum.
Bir zincir buraya sabitliyorum. Boşluğa sabitledim. Evet, bu şekilde modelimiz örülmeye devam edecek. Birinci parçamızı tamamladık. Şimdi ikinci parçaya bu şekilde başladık bile. Aynı işlemleri yapıyoruz. Buradaki ikinci sıranın aynı işlemlerini buraya yaptık. Trabzanlar yaparak tamamlayacağız. Evet, bu şekilde modelimizi örmeye devam edelim. Ben de biraz öreceğim ve nasıl göründüğüne hep birlikte bakalım. İki zincir yaptım. Şurayı da tamamlayayım. 1, 2 ve 3. Zincir boşluğuna geçtim. Buraya da 3 tane yapıyoruz. 1, 2 ve 3. 2 zincir, aynı yere tekrar 1, 2 ve 3. Evet, bu şekilde umarım anlaşılmıştır. Bu şekilde devam edecek. Şimdi ise buradaki sırayı yapacağız. Evet, bu şekilde aynı gösterdiğim mantıkla modeli örmeye devam edelim. Ben de biraz öreceğim. Evet, aynı gösterdiğim yöntemle modelimi ben biraz daha ördüm. Bu şekilde 4 parça yaptım. Şöyle göstereyim yakından da, hem kolay hem de güzel bir model oldu. Kolaylıkla hemen örebilirsiniz. İstediğiniz uzunluğa göre de yapabilirsiniz. Şöyle arkasını da çevireyim. Kenarı içinde trabzan yaptım, zincir yaptım. 7-8 tane zincir yaptım ve buradaki yerlere ikili trabzan yaparak tamamladım. Arkası da bu şekilde. Ön yüzü böyle.
Çeşitli alanlarda kullanabilirsiniz. Havlu kenarı yapabilirsiniz. Uç danteli yapabilirsiniz. Evet, modelim böyle. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Şöyle diğer modelimi de göstermek istiyorum. Bu da kanalımda var. Bu da çok hoş oldu gerçekten. Böyle. İkisinin de yapımı kanalımda var. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.